Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Son yirmi dört saatte Beşiktaş'ın gündemine yansıyan haberleri iletme gayreti içerisine gireceğim. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir. Bu küçük hatırlatmayı yaparak şimdi Beşiktaş'ın gündemine geçelim. Şimdi Beşiktaş'ın gündeminde neler var? Fernando Santos'a müthiş bir haber var. Adeta bir bonus geldi. Galatasaray ve Fenerbahçe'den sonra Milli Yıldız'a Beşiktaş'ta talip oldu ve Beşiktaş ofansif bölgeye üç oyuncunun transferi konusunda çalışmalarını sürdürüyor. Şumudica'nın açıklamaları dikkat çekiciydi. Bu dikkat çekici açıklamalar neler? Onlardan bahsedelim. Alex Oxlade-Chamberlain de dönüyor. Hangi maçta dönüyor? Onu da anlatacağız. Aboubakar'a hazır ol talimatını verdi Fernando Santos. Bundan da bahsedeceğiz. Ve Lucescu'nun İtalyan basınına yaptığı açıklamalar biraz Beşiktaşları kızdırdı desek yanlış olmaz. Ve Avusturya milli takımının e, savunma oyuncusu ki bu maçta oynamadı ama şöyle söyleyebiliriz, Samet Aybaba'nın gündemindeki oyunculardan biri. Şimdi şöyle başlayalım isterseniz. Neden e, bu kadar çok transfer e, haberi geliyor e, Beşiktaş'tan? Çünkü Beşiktaş'ta Samet Aybaba da bir yandan Samet Aybaba bir yandan Feyyaz Uçar araştırmalarını devam ediyor. En doğru isimleri yakalamak, nokta transfer yapabilmek adına da çalışmalarını sürdürüyorlar diyerek başlamak istiyorum. Hemen şöyle söyleyelim. Fernando Santos'a piyango diyebileceğimiz bir gelişme oldu. Biliyorsunuz kısa bir süre Polonya milli takımının başında yer almıştı ve başarılı olamadığı için gönderilmişti. İşte o Fernando Santos'un sözleşmesinde Polonya Euro iki bin yirmi dörde giderse bir bonus maddesi vardı. O bonus maddesi tam yedi yüz yetmiş beş bin euro. İşte o parayı şimdi Polonya e, milli takım yetkilileri Fernando Santos'a ödeyecekler. Bunu söyleyelim. Hemen çok fazla e, hemen haber sıralarıyla devam edeyim. E, arkaya e, saklamayayım, yani az sonramız olmasın. Hemen şöyle söyleyelim. Beşiktaş e, devreye girdi bir milli oyuncu için. Aslında Fenerbahçe ve Galatasaray da oyuncu için çalışmalarını sürdürüyordu.
Borussia Dortmund'un orta saha oyuncusu Salih Özcan'dan bahsediyoruz. Salih Özcan için bakalım bu yarışta Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray belki bir müddet sonra Trabzonspor'da devreye girecek. Kim avantajlı çıkacak, kim önde çıkacak, bunu izleyeceğiz, göreceğiz. Ve şöyle devam edelim, birkaç tane haber daha verelim sizlere. Sonrasında forvet konusundaki çalışmalardan bahsedeceğim biraz. Ee, şöyle söyleyelim, Şumudika'dan bahsedelim isterseniz. Ee, Şumudica bir açıklama yaptı ve Denis Draguş'la Beşiktaş'ın ilgilendiğini söyledi. Ee, tabii ki Beşiktaş aslında Rey Manaj'la da ilgileniyor. Yurt içinden bazı oyuncularla da uyum sürecinin ortadan kalkması açısından ilgileniyor. Zaten böyle bir durum söz konusu, onu söyleyebiliriz. E, hatta şunu da söyledi Şumudica, Hoffenheim ve Standard Liège'den de teklif aldı. Teklif aldık ama e, bu teklifleri henüz değerlendirmedi Draguş dedi. yirmi sekiz maç on iki gol dört asistle oynadı. iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi var. Gaziantep e, Futbol Kulübü diyelim oyuncusu, öyle söyleyelim ve devam edelim. Alex Oxlade-Chamberlain için artık e, geri sayım başladı. Fenerbahçe maçında kulübede olacak. Çaykur Rizespor maçında da ilk on birde olması bekleniyor. Tabii Fernando Santos görev verirse. Bu arada Cenk'in performansından memnun olmayan Fernando Santos, Aboubakar'a ki iyi çalıştığı bilgisi geliyor bu süreçte milli takım arasında. Aboubakar'a on birde yer verecek ve Aboubakar Başakşehir maçıyla ilk on bire dönecek. Tabii burada sadece onun görev vermesi değil, Beşiktaş taraftarının da ona sıcak yaklaşımda bulunması gerekiyor. Şu an itibariyle böyle bir durum söz konusu değil, onu da söyleyelim. Geçelim Salih Uçan'a. Dedik ki Cenk Tosun ve Salih Uçan konusunda ipler kopmak üzere. Yani iki oyuncu içinde çok olumlu gelişmeler yok. Çünkü rakamlar arasında ciddi farklılıklar var. Ee, işte şöyle söylemiştik, Beşiktaş otuz milyon otuz milyon T L civarında bir yerlerde, oyuncular da kırk beş ile altmış arasında bir yerdeler. Dolayısıyla ha, şimdi şöyle söylenebilir, kırk beş milyon T L, elli milyon T L diye büyütünce gerçekten rakamlar çok büyük. Ama kırk beş milyon T L, elli milyon T L dediğiniz rakam aslında bir buçuk milyon euro yapıyor ki hani bu çok olağanüstü bir rakam değil ama sonuç itibariyle kararı verecek olan Beşiktaş yönetimi, böyle söyleyebiliriz. Salih Uçan bu sezon otuz bir maçta dört gol beş asistle oynadı. Yani dokuz gole doğrudan katkı yaptı diyebiliriz. Geçelim madem İtalya, ha şunu da söyleyelim, unuttuk herhalde, Udinese talip oldu. Zaten bir İtalya geçmişi olduğu için Salih Uçan'ın o bölgede, yani İtalya'da tanınan bilinen bir oyuncu olması da onun en büyük avantajı.
Ve Lucescu'ya geçelim. Lucescu devre arasında Beşiktaş'tan gelen teklifi reddetmişti ve gerekçesini de açıkladı. Diyor ki hani başka gerekçeleri de vardı. İşte devre arasında gelmek istemem, kendi kadromu kurmak isterim, biraz dinlenmek istedim derken şunu söyledi. Bu kadronun şampiyon olacağını düşünemezsiniz. İki takımın çok güçlü kadrosu var diyor. Fenerbahçe ve Galatasaray'dan bahsediyor. Bu nedenle de bu takımla ilgili düşüncem olumsuzdu. O nedenle de teklifi kabul etmedim diyor. E, durumun böyle olduğunu söyleyelim ve hemen e, şu forvet oyuncularıyla ilgili transfer gelişmesine geçmeden önce e, Samet Aybaba'nın yine yakın takibe aldığı Avusturya milli takımının da oyuncusu Rapid Wien'li Leopold e, Querfeld'den bahsedelim. Querfeld e, aslında milli takımın milli takımımıza karşı oynayan Avusturya milli takımının kadrosunun içerisinde vardı ama oyuna girmedi Querfeld. E, Rapid Wien'de oynuyor. yirmi yaşında bir stoper, bir doksan e, boyunda. iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi var ama üç buçuk milyon euroya kadar çıkmış bir değeri olduğunu da söyleyelim. Bu sezon otuz maç oynadı. üç gol bir asisti var. Onu da söyleyelim ve bence buradaki en önemli detay şu: Türkiye'de iş yapan pek çok, Türkiye'de görev yapan pek çok oyuncunun menajerlik şirketi olan Rogon şirketinin oyuncusu olması bence en önemli avantaj gibi görünüyor. Yani Beşiktaş açısından. Ee, tabii ki Beşiktaş böyle genç bir oyuncu mu almak ister yoksa e, biraz daha deneyimli oyuncu mu almak ister? Bu konuda zaten daha önce bazı isimleri sizlere iletmiştim. E, o isimlerle ilgili çalışmaların da devam ettiğini söyleyelim. E, bir kez daha söyleyeyim ki anlaşılsın. Yani bazen söylüyoruz pek de anlaşılmıyor galiba. E, kulüpler e, ki kulüplerde yöneticilik yapmış bir kişi olarak söylüyorum. Kulüpler beş tane altı tane isim belirler ve bu beş altı isimden en uygun hangisi, takıma uyum sağlama, bütçe açısından hangisi ise o transfer edilir. Dolayısıyla şöyle düşünmeyin ya işte her gün bir oyuncu gündeme geliyor. Evet gelir çünkü zaten beş altı oyuncu masaya yatırılıyor. Bunların içerisinden menajer görüşmeleri, ailesel sorunlar, para, bütçe, ülkeye gelme gibi pek çok nokta alt alta e, işleniyor. Sonuç itibariyle de transfer gerçekleşiyor. Şimdi gelelim forvet transferi konusundaki çalışmalara. Ee, özellikle santrofor konusunda Aboubakar'ın gidişine artık neredeyse sıcak bakılıyor ve bu manada e, Fernando Santos'un istediği çok özel bir oyuncu var e, santrofor bölgesine. Vangelis Pavlidis'ten bahsedelim.
Ee, gerçekten önemli bir oyuncu, Alkmaarlı oyuncu. Ee, güncel piyasa değeri de yirmi iki milyon euro olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Bu sezon yirmi altı maçta yirmi üç gol attı Hollanda Ligi'nde ve gol krallığı yarışında da zirvedeki bir oyuncu. iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi var. Yunan golcü, e, şu anda bir numarada, listenin bir numarasında. E, sonrasında zaten daha önce gündeme getirdiğimiz Olavio Juninho var. E, Brezilyalı oyuncu Karabağ'da oynuyor biliyorsunuz, yirmi yedi yaşında. E, onun için de Samet Aybaba görüşmeleri sürdürüyor. Tabii bütçe gibi konular çok çok önemli. Oyuncuyu ikna etmek, ailesini ikna etmek önemli. E, ve bir de, e, bir oyuncu daha gündeme geldi. E, farklı bir oyuncu o da. Miloš Pantovic'ten bahsedelim. E, Baka Topola'da forma giydi. E, Sırp, ya giyiyor hala. Sırp kanat oyuncusu. Aslında tam kanat oyuncusu değil. Kanat bölgelerinde de oynayabilen bir oyuncu ama, e, asıl bölgesi on numara. Ama on numara olarak verimliliğinin çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz. otuz iki maç sekiz gol altı asistle oynadı. Buradaki en önemli kazanım ve avantaj dokuz yüz bin euro gibi çok, e, iyi sayılabilecek, yani bir bonservis, e, gün, günceline sahip olması. E, tabii ki dokuz yüz bin euroya vermezler ama çok uygun şartlarda alınabilir. Üstelik de iki bin yirmi beşte sözleşmesinin sona erdiğini de söyleyelim. Evet, Beşiktaş'ın gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.